Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni güzel uzun bir seriyle beraberiz. İnşallah bakalım güzel bir seri olacak diye umuyorum. Sıfırdan mage. Sadece DC Premium aldık abi. 2400 cash çektik. Pet bile alamadık yani. Pet'e bile yetmedi. O yüzden sadece bu şekilde ilerleyip çarı dizeceğiz. Yaptığım her şeyi, satın aldığım her şeyi, sattığım her şeyi videoya kaydedeceğim. Hep beraber ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl güzel bir seri olacak abi. Sadece çarı dizmeye odaklı oynayacağım. Solo ilerleyeceğim. İleride belki bir ekip bulabilirsek katılabiliriz. Mage oynamayı çok iyi bilmiyorum. Öğreneceğiz burada hep beraber. Hadi bakalım, iyi seyirler. Bu arada şunlar L'de duruyor. Şunları çekelim abi. O Trina muhtemelen 70 quest'te kullanacağım Trina'yı muhtemelen. Bununla da DC Flash kasarız. Bunu da satarız abi. Oyunun müziğini açtım. Seviyorum çünkü oyunun müzikle oynamayı. Bazı yerlerde kapatırım muhtemelen. Belli olmaz, bakacağız. Şöyle şunları depoya attık abi. Önce şuradan buff'ımızı alalım. Bir de şu şekilde ilerleyeceğim. Söyleyeyim. Yani videoyu keseceğiz tabii ki. Çok hızlı ilerlemeyeceğim. Yani bir anda görevleri yapıp bitirip gitmeyeceğim. Atıyorum Kekon boş. Kekon'da biraz takılacağım. MS kasa kasa ilerleyeceğim. Yani MS'lerimizi kasacağız. Böyle hızlı hızlı biraz. Burada biraz elma kasalım. İlk başlarda çünkü elma çok fazla lazım olacak bize. Skill stat olarak ne gideceğime karar veremedim. Ama paper gitmeyeceğim muhtemelen. Normal Int'i 160'a kadar veriyordu sanırım Mage. Vereceğim 160'a kadar. Nereye kadar gerekiyorsa. Eşit bir şekilde gideceğim. MP yüzüğü takarız. Şimdilik idare eder bizi. Şu anlık yeterli. Bir ton atıp görevleri verelim. Şunu da yaparız. Bu değil, şu yanlış. İlk başta DC Premium aldım. Neden? Bir 75-80'e doğru gidelim. Ondan sonra bir sonraki ay Switch Premium alırız. Stat skill artık sıfırlamamız gerekiyorsa sıfırlarız. Kitabımızı aldık. Tamam. Kekon'a doğru devam edelim.
Ama solucanları bir tur daha keseceğim. Oyunun sesi yeterli. Kafi. Evet, maalesef Kekon dolu. Bunlardan slot alamayız muhtemelen. Kamp değiştirelim. Kamp 2 de dolu abi. Yeni ile olmayan arkadaşlarımız doldurmuş buraları. Yenisi bile olmayan. Abi maalesef burası da dolu. Kekon'u es geçmek zorundayım şu anlık ama 18 skill açılırsa tekrar gelip deneyebilirim. Böyle hop aldık. Alabiliriz, alabiliriz. Bunu da alırız. Hayır vurma. Çok güzel. 2 tane aldık abi. Aslında alabiliriz ama bir anda durdu. Niye öyle oldu? Sanırım başka bir şeyle uğraştı o bir süre. Böyle deneyelim abi birazcık. Tamamdır. Güzel. Adam aşağıdaki Kekon Warrior'u biraz yavaş döndüğü için halledebildik. Sıra Bulcan'da. Bunu da bitirdik. Güzel. Hızlı ilerliyoruz abi. Hızlı ilerliyoruz. <clears throat> Şuradan MP yüzüklerini alacağım. Bunları alalım. Belki basar satarız paper'lar için. Şimdi şunları toplayalım hızlıca. Burada bir görev var. Kekon Armor görevi var. Şunu da verelim abi. Şuradan da alalım XP'mizi. Bunu yapmayız abi muhtemelen. Gerek yok çünkü. Tamam. Şimdi skill açmaya ve kitabı teslim etmeye. Evet, üzerimizdeki çöpleri tamamen sattık. Bunlar kaldı şu an. Şunlar dursun. Bunları artı basmayı deneyeceğiz abi. Şu anlık durum bu. Skill açtık. Şöyle flame'e verelim. Şu skill'i alalım abi. Çok işimize. Sadece bu skill bile yeter yani şu anda bize. Bunlara hiç gerek bile yok. Böyle 90'layalım. Geri kalanını MP'ye verelim. Zaten ilerleteceğiz öyle öyle. Kekon Warrior var. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz artık yapabilirsek. Abi Kekon Kaptan boş. Warrior'da yukarıdaki adam kesiyor. Şöyle. Aa pardon, boş değilmiş ya. Kesiyormuş da adam. Adam kaptanları ellemiyor bu arada. Sadece Kekon Warrior kesiyor. Ya bu yeni yeni çünkü. Anladım. Kekon Warrior'u da es geçtik abi. Maalesef. Kekon Kaptan duruyor. Onun görevini alıp hemen gelip yaparız. Burayı da kesmeye başlamadan. Kahvaltı yapalım. Bultura'yı alalım. Hepsini alacağız. Kekon Kaptan'ı aldık. Giant Bulcan'ı aldık. Buradan buff tazeleyelim. Şurada bakalım var mı? Tamam, buradan da madalya aldık. Şurada bir görev var abi. Buradaki görevi pek çok insan yapmıyor. Unutuyor. Sonradan hakkına geliyor. Burada da zırh veren görevler var. Ve X veriyor.
Ne aldım ben? Mesela şu 10.000 X veriyor. Ork 5 tane ork. Keselim abi. Hemen şurada. Göğüslüğü buradan veriyor. Magel'in göğüslüklerini buradan alıyoruz. Böyle şunları da koyalım. Onu da bitirdik abi. Şimdi devam edebiliriz görevlere. Şu Kekon kaptanı halledelim abi hemen. Bu arkadaş Kekon kaptanları da vurmaya başlamış bu arada. Sanırım ayarlarını değiştirdi. Böyle hızlıca keselim. Bu taraflar yetişemiyor sanırım. Arkadaş sanırım yakmış. Birazcık yakmış bir şeyler. Hem gidip halı sahada basmış herhalde itemleri. Halı sahadan çıktı çünkü. Oraya kadar nasıl girdi bilmiyorum Anvil'le birlikte ama. Evet, bu görevler de bitti abi ama ben biraz daha duracağım. Burada şey yapmam gerekiyor. Birazcık elma kasmayı düşünüyorum. Elma sıkıntımız var. Ama burayı kesemiyoruz. Biraz burada zorlanıyoruz. Elmayı burada kasmayalım. Tam 20 elmamız oldu. Gidip madalyayı alıp görev verelim. Bunları da depoya atacağım. Şu an hemen ayıralım. Diğerlerini satacağız. Bu da var. Pardon, bak bu da gidiyordu arada. Böyle atalım, daha sonra düzen çekeriz buraya. Burada yeni görevler açılmış ama elma istiyor tekrardan. Iron Bar zor değil ama gerek yok. Exp vermediği için uğraşmayacağım. Şunu yaparız. Bu kadar abi. Burada başka görev yok. Şuraya bakacağım. Şuradaki öteki görev açıldı mı? Artı 6 veren sanırım açılmamış. Gözükmüyor bir şey. Hemen Folk'a geçip devam edelim. Level 19 olduk bu arada. 18 skillimiz açıldı. Hayırlı olsun. Kekonları da yapacağız bu arada. Şey yapacağım. Fire Ice yapacağım abi. Ice'tan devam edeceğim. Çünkü birazcık daha farm'a odaklı olacağımız için. Tabii farm artı PK da olacak ileride bakalım. Yani dediğim gibi bulabilirsek. Şimdi bu da bitti abi. Elma için burada oyalanmayacağım. Elma kasmak için en güzel yer bence Folk'ta Scorpion. Çok seri ikişer tane elma atıyor sürekli. Görevi açılmışsa göreviyle birlikte yaparım onu. Bakacağım şimdi. Şuradan bir buff tazeleyelim hemen. Scorpion boss'undan olur da bir mitril asa düşürme şansımız var. Ama sanırım kesiyorlar. Yani o döngüyü sürekli dönen birileri var. Aa, boss çıktı şansımızı. Hemen keselim abi. Boss'u boş bırakmayalım hemen. Hadi bir mitril asa attı. Bir yüzümüz gülsün be. Direkt tek atalım ha. Hop.
Atmadı. Diğer boss'u da keseceğim hemen. Çünkü muhtemelen biri geliyor şu an buraya boss'u kesmek için. Şunu da bir keseceğim. Şundan da atıyor. Mithril değil de Old Wood Staff atıyordu sanki. Ha, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da ama bir staff atıyor bu. Yani hangisinden olduğunu tam hatırlamıyorum ama bir staff atıyor. Old staff atıyor yani. 5 buraya lazım. 5 daha isteyecek. 10. Yani bir en az 10 tane lazım. Şu görevleri bir verelim. Staff görevi açılmış mı burada? Bir ona da bakalım. Şuradaki görev de açıldı. Onu da yapacağız. Bakalım açılmış mı? Açılmamış sanırım staff veren görev. Bunu yapamayız. Şunu verelim. Şu an açıldı mı? Hala açılmadı. Sanırım bundan sonra açılacak olan görev o. Bunları giymeyeceğim ben bu arada. Bunlar hepsi depoya gidecek. Abi bunlara basacağız. Zaten Folk'ta bize verecek. Böyle inte veriyorum biraz ağırlık. Şunu yapalım hemen. 150k XP veriyor bu arada. Çok güzel XP veriyor. Ama biraz zor kesiliyormuş. Ya normal elimizde hala oyun başında verdiği staff var. Bu görevi de bitirdik abi. Güzel. Güzel. Bu çok güzel XP verecek. Hop bak. Direkt %162 yaptı XP. Çok güzel. Bunu da şuraya indirelim. Sonra evet, staff görevi açıldı. Direkt bunu yapacağız şimdi. Staff görevi yaptıktan sonra geri kalan bütün görevleri bitireceğim. Şu kekonlarla başlayacağım. İlk başta hiç görev bırakmamam lazım yani. Bırakmayı sevmiyorum daha doğrusu. İlk yapacağımız görev ork. Çay molası verdim geldim. Hemen devam ediyoruz. Şunu da bir keselim yol üstü. Hemen bir mitril asa abi. Ver bana bir mitril hadi. Hadi verdin verdin verdin. Verdin. Şunları bir keselim abi. Böyle şunları uzaktan vuracağım. Bunlar çok iyi yapıştırıyor. Burada bir MS kasabiliriz aslında. Duruma göre bakacağız. Yani EMC'ye geçmeden bir MS kasma olayı olabilir. Burası potu da karşılar diye düşünüyorum. Bileğim asamızı alalım. Görevleri bitirelim. Light, Glacier, Flame. Çok güzel. Şimdi direkt şeye gideceğim. Kekonları bitirelim abi. Yani şu an vereceği XP çok etkili değil ama görev bırakmak istemiyorum geride. Gold var. Hemen buradan Giant Gold'a geçeceğiz. Tamam. Bu görev de bitti abi. Ama şu spoil Gavolt'lardan bir tur keseceğim. Elma için. Şöyle hızlı hızlı kesip kutuları toplayalım. Şuradaki görevler de açıldı. Bunları da yapalım aynı anda. Aa dur, görev varmış Maradon'da. Hemen onları tekrar dönüp verelim. Elmaları verelim abi. Şimdi bu görevlerin hepsini halledip gelelim. 6 tane elmamız var. Dur şimdi. Şuna ver.
Tamam. 3 tane kaldı. Şurada da bir görev var. Ver bunu da. Bu işimize yarar. Tamam. Bununla başlayalım abi. Şöyle. Ben şuna geçeceğim. Bir de şimdi MS falan düşer. O yüzden partiye giresim yok abi. Görevler zaten zor değil. Belki Priest için bir tık zor olabilir ama ilk başta. BP Priest. Abi şunu da keselim. Sonra burada Maradon'daki işimiz bitsin. Maradon'daki son görev şu. Bunu verelim. Daha güzel bir asa. Bu zırhları giymeye başlayabiliriz. 92 MP istiyor. Sıkıntısız rahat bir şekilde kesiyoruz ya slotları. Bir de mitril asa çıkardık mı bir tane tertemiz. Zaten çıkarmadan gitmeyeceğiz. Artı 8 mal. Güzel. Güzel. Satarız. Bu da bitti. Direkt Dark Ace'e geçelim. Şunu depoya atarız. Şunu da yakmalık olarak ayıralım şimdilik. Bakarız duruma göre. 70 quest basmadan önce yakarız abi onları. Aldı Keylan ve Skeleton. Keylan'ın boş olduğunu düşünmüyorum ama inşallah boştur. Şansımızı dinleyelim. Şunu da keselim yol üstü. Evet, Keylan her zamanki gibi dolu. Büyük ihtimal Mage var. Evet. Mageler burada. Deneyelim abi. Şansımızı deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Belki bu arkadaşla birlikte keseriz. Bak, maalesef Keylan'ı bitiremedik. Priest arkadaş alıyormuş slotu. Biz alamıyoruz. Devam edelim. Tekrardan uğrayacağız oraya. <clears throat> Tamam. Şimdi şu zombileri de halledelim. Şu zombi bosslarını da keselim. Bunlardan daha yüksek ihtimalle atıyor bence staff. Çok düşürdüm çünkü buradan. 5 tane rotten'e keselim abi ama önce şunu keseceğim. Atarsın ya. Atarsın. Atmadı. Burada deneyelim şansımızı. Bundan attı hissediyorum. Evet. Keylan için son bir okçu var. Belki okçunun yanında kesebiliriz. Evet abi, okçunun yanında bitirdik görevi. Çok güzel. Okçudan almak bir tık daha kolay oldu. PS'li Mage'den alamıyoruz. <laughs> Neyse, şuradan zırhlarımızı alalım abi. Sonra son görevler kalıyor. Statlar dursun şimdilik. Giyemeyeceğimiz 124 int istiyor. Verelim. Tamam, şimdi şunu giy, giy.
Çok güzel. Zırhlarımızı giydik değil mi? Ayakkabı şunu giyeceğiz ama. 132 istiyor. Giyemiyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunu attık. Şu artı 5 sanmıyorum. Kullanılmıyor sanırım. Bir saniye. Bunları halledelim. Ama dur, bunlar bizi 35 level yapacak. 35 level olmadan son bir bedava buff'umuzu alalım. Çünkü 35'ten sonra artık buff alamayacağız parayla. Para vermeyeceğim tabii ki. Yukarıdakileri de verelim. Bossları keselim. Elma ve elma. 37 level olduk. Hadi bakalım. Şu alan olan değil, değil mi? Bu alan olan bize lazım olan şu. Tamam. Palaz yer var. Önce şunu keselim. Şuradaki boss'un çıkmasını bekleyeceğiz. Kamp atmayacağım. Aa, burada adam var geniye'de. Tüh. Şans. Gerçekten şans. Bu adamı alabilir miyiz? Deneyeceğim. Bitti. Güzel. Zombi boss görevi yok ama ben gidip onları bir keseceğim. Hızlıca. Mitre alana kadar Fog'dayız abi. Mecbur yani. Mitresiz gidemeyiz. Buradan atmadı. Devam ediyoruz. Devam. Aa, Similodon boss'u buradaymış abi. Görmedim. Hemen onu keselim. Biri gelip kesmeden. Bir tane görev o çünkü şu an. Artı 7 MP yüzüyor. Giyeriz abi. Hemen normal Similodon'a geçiyoruz. Ve sonra Direwolf ve bosslar kalıyor. Başka da bir şey yok sanırsam. Aynen. Bu da bitti. Şu boss keseceğim önce. Bunu da bitirdik. Sadece boss kaldı abi. Kuş ve Scorpion boss kaldı. Başka da bir şey kalmadı. Böyle gitmeden bir mitril asa atsa ne kadar tatlı olacak ya. Gerçekten. Evet. Atmadı. Son boss. Şurada. Bütün görevler bitti abi. Hiç görev kalmadı. Bakalım şimdi tekrardan hepsine. Burayı bir görebilsem başka bir şey var mı orada? Sanırım yok. 39 oldu. 40 yapıyor muydu burası, hatırlamıyorum. Tamam. Buradaki görev de bitti abi. Şu an hiç görevimiz kalmadı. Bunu giymek için 144 int istiyor. Bunları depoya atacağım tekrardan, dediğim gibi şunu. Ama bunlar galiba giyilmiyor. Mage oynamadığım için, daha önce hep BP Priest oynadığım için bugüne kadar bilmiyorum. O yüzden şunları atacağım. Şöyle bir kamp atacağım. Hız alacağız. Şuradan bir kere. Kaç para vereceğiz abi hıza?
30K. Şöyle bir bossları bir dönelim hızlıca. Tale'ye de dönebiliriz aslında. Tale'ye de bir dönebiliriz. Onu da bir deneyelim. Oradan da atıyor çünkü. Aslında gidip 2M'e de alabiliriz ama 2M paramız yok bir kere. Almak istemiyorum. O kadar para da vermek istemiyorum. Şu an çulsuzuz çünkü. Smilodon'u da keselim. Omegatron. Omegatron. Attı mı? Atmadı. EMC geçtikten sonra müsait bir zamanda DC Flash'ımızı kasacağız. Çünkü artık DC Flash basmaya başlamamız lazım. Bol bol kasmamız lazım. 300-400 tane kastıktan sonra yolumuza bakarız. Atmadı abi. Tamam. Şöyle yapalım. Bugünlük müsaadenizi isteyeyim. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bu Maradon Folk, yani komple Maradon bölgesini bitirdiğimiz bir video oldu. Devamında EMC'yi bitirip artık E-Stand'a geçip Exp kasmaya başlayacağız. Yavaş yavaş 80'e doğru gideriz artık. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.